Merhaba arkadaşlar. Bugün de dün kalmış olduğumuz, yani daha doğrusu bir önceki videoda kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Ee, nerede kalmıştık hemen bir bakalım. Bir önceki konuda en son şurada sayılarımızın bölüklerini tekrar etmiştik. Basamak adlarını tekrar etmiştik. Hatta bu soruda basamak değerlerini bile bulmuştuk. Hepsini tekrar etmiştik. Şimdi de bu tekrarlarımızı örnekler üzerinde yapacağız. Bu sayfadaki örneklerimizle başlayalım. Şimdi ben yine bu sayfadaki örnekleri daha rahat yazabilmek açısından Word ortamında hazırladım. Hatta daha e, öncesinden de oraya cevapları yazdım. Şimdi sizlerle beraber de anlatarak üzerinden geçelim. Şimdi çocuklar ilk sorumuz neydi? Orada bize bir örnek de vermişti. Örneği atlıyorum. Biz beraber yapmaya başlayalım. Bizden bir sayı vermiş. Sayımızı okuyalım hep beraber. Tekrar etmiş de olalım. iki yüz seksen dört milyon üç yüz yedi bin beş yüz on iki sayısında. Bakın sekiz rakamının altına çizgi yapmış. Gördüğünüz gibi burada pembe oklarla göstermiş. Bu sayının hangi bölükte olduğunu, bu sayının bulunduğu basamağın adını ve bu sayının basamak değerini bulmamız isteniyor bizden. Önce bölük adıyla bakalım. Nasıl buluyorduk bölükleri? Sağdan sola doğru üçerli grupluyorduk. Ki zaten bize bakın hazır bir şekilde verilmiş soru. İlk bölüğümüzün adı birler, ikincisinin adı binler, üçüncü bölüğümüzün adı da milyonlar bölüğüydü. O zaman buraya ne yazdık? Milyonlar bölüğü olarak yazdık. Devamında basamak adına geldiğimiz zaman, peki milyonlar bölüğündeki basamaklarımız nelerdi bizim? İlk basamağımız milyonlar basamağıydı. Zaten bölük de adını ilk basamaktan alıyordu. Bu bölükteki ilk basamaktan alıyordu. O zaman dört milyonlar basamağında, bizim sayımız sekizimiz on milyonlar basamağında, bakın burada yazdık. Ve iki de yüz milyonlar basamağında olacak. Ama bize sadece sekizi sorduğu için biz buraya on milyonlar basamağı olarak yazdık. Peki basamak değerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ne demiştik hatırlayın. Ee, sayının o basamaktaki ifadesiyle çarpımıydı. Yani şimdi biz sekize hangi basamakta diyoruz? on milyonlar basamağında. O zaman onu neyle çarpacağız? Şimdi şuradaki kaymaları düzelteyim önce. sekizi on milyon sayısı ile çarpacağız. Biz artık çarpmayı nasıl da gösteriyorduk? Noktayla da gösteriyorduk değil mi? on milyonla çarptığımız zaman cevabımız ne olacak? Buraya yanlış yazmışız. üç tane sıfırımızı unuttuk. Evet, şimdi oldu. sekiz çarpı on milyon ne geldi? seksen milyon. Ya hocam ben bu şekilde çarpma yaparak karıştırıyorum diyen varsa şunu yapacağız çocuklar.
Bizden istenilen basamak sayısı duracak. Diğerlerinin hepsi sıfır olacak. Zaten öncesine bakmıyoruz. Bu hiç yokmuş gibi düşünüyoruz. sekizden sonrasındaki şu sayıların hepsini sıfır yapıyoruz. İşte size o sayının basamak değeri, bakın sekizden sonrasındaki hepsini ne yapmışız? sıfır yapmışız ve seksen milyon olarak sekizin basamak değerini bulmuşuz. Hemen devam edelim diğer örnekle. Önce bölük adı, birler bölüğü, binler bölüğü ve en soldaki milyonlar bölüğü olduğu için milyonlar bölüğü olarak yazdık. Peki basamak, bu bölüğün ilk basamağının adı milyonlar, sonra on milyonlar, sonra yüz milyonlardı. O zaman üç hangisine denk geldi? yüz milyonlar basamağına. Ve son olarak basamak değeri, bakın şurada bulunan üçten sonraki iki, beş, dört, üç, altı, sekiz, iki, dört sayılarının hepsini sıfır yazın. Onların yerine sıfır yazdığınız zaman karşımıza ne çıkacak? üç yüz milyon sayısı çıkacak. Ya da nasıl yapıyorduk? üç ile yüz milyonu çarparak da üç yüz milyon olarak buluyorduk. Hemen diğer örneğimize bakalım. Önce bölüğümüzün adı. Bakın burası birinci bölük, birler bölüğü. Bizim istediğimiz sayı ikinci bölük, yani binler bölüğünde yer alıyor. O zaman binler bölüğünü bölük adı kısmına yazdık. Peki basamak adına gelecek olursak, binler bölüğümüzdeki basamaklar nasıl başlıyordu? Binler basamağı, on binler basamağı ve son olarak yüz binler basamağı ile devam ediyordu. Bizimkisi nerede? Tam ortada, yani on binler basamağında yer alıyor. O zaman basamak değeri ne olacak? Bakın önceki sayıları hiç görmezden geliyorum. Sadece iki var benim hayatımda şu an ve ikinin sağındaki sayıları da ne yaptım? sıfır yaptım. Ne geldi cevabımız? yirmi bin. Ya da ikiyi on binle çarparak, on binler basamağında olduğu için on binle çarparak da yirmi bin olarak bulabilirim. Devam ettik. Bakın yine milyonlar bölüğünde olan bir sayı. Bölük adımıza milyonlar bölüğü olarak yazdık. Peki hangi basamakta? bir, ikinci basamak, yani milyonlar değil on milyonlar basamağında yer alıyor. O zaman basamak değeri de ne olacak? yirmi milyon olacak. Devam ettik. Son örneğimiz. Bakın birler, binler, milyonlar bölüğü. Benim istediğim sayı hangisine denk geldi? Binler bölüğüne denk geldi. O zaman bölük adımıza binler bölüğünü yazdık. Binler bölüğündeki basamaklarımızı hatırlayalım tekrardan. Binler basamağı, on binler basamağı ve bu da yüz binler basamağında yer alıyor. O zaman buraya yüz binler basamağı yazdık. Basamak değerimiz de iki yüz bin olarak geldi.
Şimdi yeni bir örnek ne diyor? Aşağıda bazı sayıların bölüklerinde bulunan sayılar verilmiştir. Bu sayıları yazınız. Hatırlayın, biz bir önceki videomuzda ne yapmıştık? Ee, sayı bize verilmişti. Bölüklerindeki sayıları yazmamız istenmişti. Ve ben orada size birkaç tane püf noktası vermiştim. Bakın şimdi burada onu kullanacağız. Başlayalım. Şimdi en solda hangi bölüğümüz vardı? Milyonlar bölüğümüz vardı. O zaman biz buraya ne diyerek başlayacağız? kırk yedi diyerek başlayacağız. Sonrasında hangi bölüğümüz vardı? Binler bölüğümüz vardı. Bir boşluk bıraktık. Bakın binler bölüğünde üç rakam var. Tamam, her şey yolunda. Yazdık ve son olarak birler bölüğümüz dört yüz on sekiz. Sayımızı okuyalım. Bu sayıları yazınız demiş. Bir de biz okuyalım. kırk yedi milyon üç yüz yirmi beş bin dört yüz on sekiz olarak okuduk. Şimdi buraya geldik. Ne yapacağız? Önce milyonlar bölüğünü arayacak bizim gözümüz. Çünkü bizim sayımızın şu anda öğrendiğimiz sayıların en büyük kısmı milyonlar bölüğünde oluşuyor. Buraya otuz altıyı yazabiliriz. Sıkıntı yok. Bu otuz altı milyonlu bir sayı olacak. Fakat ben size ne demiştim? Bizim milyonlar bölüğümüz bir rakamlı olabilirdi. İki rakamlı olabilirdi. Maksimum da üç rakamlı olabiliyordu. Fakat sonrasında gelen binler bölüğü ve birler bölüğünün basamak sayısını bozmaması için her birinin üçer rakamlı olması gerekiyordu. Fakat ben burada bakın binler bölüğü kısmında bir rakam görüyorum. Sadece yedi görüyorum. Aslında o sadece yedi olarak yazılmayacaktı. Nasıl yazacaktık onu? sıfır sıfır yedi. Bakın burada sıfırları yazma gereği duymamış ki genelde de yazmazlar. Birler bölüğünde de sadece bir rakam görüyoruz, beş, ama olmaz. Birler bölüğü üç rakamdan oluşmak zorunda. O zaman ne yazdık? sıfır sıfır beş yazdık. Sıfırlar neden sağ tarafa gelemiyordu? Eğer sağ tarafa yazarsam yedi yüz ve beş yüz olurdu. Hayır, ben beş ve yedi olmasını istiyorum. O yüzden sıfırlar sol tarafa geldi. Sayımızı okuyalım. otuz altı milyon yedi bin beş. Geldik buraya. Önce gözümüz hangi bölüğü aradı? Milyonlar bölüğünü. Ne yazdık oraya? otuz dört. Bıraktık. Bu bölük bitti. Boşluğumuzu verdik. Sonra binler bölüğünü aradı gözlerimiz. Ne varmış orada da? iki yüz on beş. Bir sıkıntı yok. üç rakamdan oluşuyor. Bitti. Peki birler bölüğüne geldik. iki rakamlı bir sayı var ama olmaz. En az üç rakamlı olması gerekiyor. En az ve en fazla. Daha doğrusu üçten üç hariç bir şey olamaz. Çünkü milyonlu bir sayı olacak bu. Milyondan sonraki her bir bölüğün, milyonlar bölüğünden sonraki her bir bölüğün üç rakamlı olması lazım. O yüzden buraya sıfır elli altı olarak yazdık. Diğer sayımıza gelelim.
Milyonlar bölüğünde üç yüz on beşi görüyoruz. Binler bölüğünde sekiz var. Aslında o sıfır sıfır sekiz. Ve birler bölüğünde de ne var? dört yüz on üç var. Okuyalım iki sayımızı da. Diğerini de okumamıştık. Bu otuz dört milyon iki yüz on beş bin elli altı. Burası üç yüz on beş milyon sekiz bin dört yüz on üç oldu. Evet, şimdi buraya gelelim. Sorumuzu güzelce okuyalım. Okunuşu dört yüz altmış iki milyon. Bir yandan da yazayım. dört yüz altmış iki milyon altı yüz otuz beş bin doksan altı. doksan altı deyince bakın doksan altı iki rakamlı. O zaman bir de sıfır gelmesi gerektiğini unutmuyoruz. Olan sayıdaki tekrar eden rakamlar hangi basamaktadır? Önce tekrar eden rakamları bulalım. Şöyle. Hangi rakamlarımız tekrar ediyor? altı rakamı tekrar ediyor değil mi? Bakın altıdan başka tekrar eden rakamımız var mı? Hayır. Diğerleri hepsi birbirinden farklı oldu. O zaman şimdi buradan ne yapalım? Ok çıkartarak. Bir de bizden ne istiyor? Tekrar eden rakamların hangi basamakta olduğunu söylememiz isteniyor. O zaman tek tek biz basamaklarımızı yanına yazalım. Önce bu basamağımıza başlayalım. Bu basamağımızın adı neydi? Söylediğinizi duyar gibiyim. Ey, bizim en baştaki basamağımızın adı birler basamağıydı değil mi arkadaşlar? O zaman buraya ne yazdık? Birler basamağı yazdık. Şimdi gelelim şuradaki altımızın hangi basamak olduğunu yazmaya. Yine oklarımızı çıkaralım. Bu basamağımızın adı neydi? Bakalım tek tek gidelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. O zaman buraya ne yazdık? Yüz binler basamağı. Şimdi geldik en sondaki altımıza. Yine oklarımızı gösteriyoruz. Bakın biz çözümleme yaparken bu ok işaretlerinden çokça yararlanıyorduk. Hani hangi sayının basamağını çözümlediğimizi ifade etmek için önemli. Evet, şimdi en son yüz binler basamağında kalmıştık değil mi arkadaşlar? O zaman yüz binlerden devam ettirelim. Yüz binlerden sonra artık yeni basamaklarımız olan milyonlar basamağı ve onun bir sonrasındaki de ne oluyordu? on milyonlar basamağı oluyordu. O zaman biz de sorumuzun yanına bu şekilde yazdık. Siz de mutlaka benim gibi oklarla göstererek yaparsanız en azından bir de baştan sağdan başlayıp sola doğru tek tek basamak adlarını söyleyerek devam ederseniz hafızanızda kalmasını kolaylaştırırsınız. Şimdi bu sorumuza geldik. Bu soru da karşımıza çokça çıkan sorulardan oluyor. Testlerde mutlaka karşılaşıyorsunuzdur. Şimdi burada diyor ki üç, yedi, sıfır, bir, altı, dokuz ve dört rakamları, bakın burası çok önemli, birer kez, birer kez kullanılarak oluşturulabilecek en küçük yedi basamaklı, en küçük yedi basamaklı sayının binler bölümündeki rakamların çarpımı kaç? Şimdi biz önce bu sayıyı oluşturalım. Şimdi en küçük sayıyı oluşturmak istiyoruz. Rakamları bir kere kullanacağız. O zaman mantıklı olan nedir? En küçük sayıdan başlayarak sıralamaktır. Fakat arkadaşlar burada yedi basamaklı bir sayı olması gerektiği de söyleniyor. Ve bizim elimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane rakam var. Yani bu yedi rakamı oluşturarak yedi basamaklı bir sayı yazacaksak gidip en başına sıfır yazamayız. Çünkü sıfırla başlayan bir telaffuz yoktu, hatırlayın. Eğer bunun yanına gidip bir yazarsak aslında bu sıfırı görmeden biz okumaya başlayacağız ve bizim sayımız altı basamaklı olacak. O yüzden sıfırdan sonraki en küçük diğer rakamımız olan bir ile başlıyoruz. Yani sayımız bir ile başlayacak. Sonrasında artık sıfırı kullanabilir miyiz? Evet, sıfırımızı yazdık. Daha sonrasındaki küçük rakamımız üç, dört, altı, yedi ve dokuz. Bakın yedi basamaklı bir sayı oluşturduk. Her bir rakamı bir kere kullandık ve oluşturabileceğimiz en küçük sayıyı yazdık. Bakın hatta güzel görmek için şu bölüklerimi de ayırıyorum. Sayıyı okumamız gerekirse bir milyon otuz dört bin altı yüz yetmiş dokuz oldu. Peki bu sayının binler bölüğü neresi? İlki birler bölüğüydü. İkinci üçlü grubumuz binler bölüğüydü. O zaman binler bölüğümüzü de bulduk. Artık bu sayıları ne yapmamız isteniyor bizden? Ne yapmamız isteniyor bizden? Çarpma yapmamız isteniyor. O zaman ne yaptık? sıfır, üç ve dördü çarptığımız zaman cevabımız sıfır geldi. sıfır biliyorsunuz çarpmada yutan eleman oluyor. Devam edelim. Buradan sonrasını artık buradan da devam edebiliriz. Bakın burada bir doğru yanlış sorumuz var. Şimdi ben öncesinde zaten bunları yazmıştım. Sizinle de beraber tekrar üzerinden geçelim. Diyor ki dört yüz on sekiz milyon altı yüz yetmiş üç bin beş yüz on dört sayısının milyonlar basamağında sekiz rakamı vardır. Arkadaşlar milyonlar basamağı milyonlar bölüğünde bulunuyordu ve milyonlar bölüğünün ilk rakamıydı. Evet, burada sekiz görüyoruz. O zaman cevabımızın doğru olması gerekiyor.
B şıkkımıza bakalım. beş yüz sekiz milyon dört yüz on iki bin yetmiş bir sayısının milyonlar bölüğündeki rakamların toplamı yedidir diyor. Bakalım milyonlar bölüğü yine en soldaki bölüğümüzdü. Burada beş, sıfır ve sekiz rakamını görüyoruz. Eğer biz beş, sıfır ve sekiz rakamını toplarsak cevabımız on üç gelecektir. Ama o diyordu ki yedi gelecek. Yanlış. Şimdi buraya bakalım. seksen iki milyon sekiz yüz altmış dört bin beş yüz on iki sayısının on binler basamağında bulunan rakamın basamak değeri nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar birler, onlar, yüzler, binler ve on binler diyerek on binlerdeki rakamımızı altı olarak bulduk. Ben biraz önce size nasıl bir kestirme yöntemi öğretmiştim hatırlayın. altıdan önceki rakamların üstünü çizdik ve altıdan sonraki rakamların da her birini sıfır kabul ettik. O zaman bizim aslında basamak değerimizin altmış bin olması gerekiyor. Fakat burada üç yüz bin demiş. O yüzden cevabımız yine yanlış geldi. Zaman kaybetmeden hemen test sorularımıza başlayalım. Bakın burada sayıyı vermiş, okunuşunu istiyor bizden. Zaten okurken de bir yandan gözlerimiz şıklarda olsun. altı milyon A şıkkı gitti. Çünkü orada altmış milyon diyor. üç yüz on iki bin, bakın üç yüz on iki bin B şıkkı hala doğru. dört yüz yirmi beş, dört yüz yirmi beş demiş. O zaman cevabımızın Bursa olması gerekiyor. Devam edelim. on milyon dört yüz bin sekiz yüz okunuşu verilen doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yine her biri on milyonlu, o yüzden eleyemedik. Sonra dört yüz bin demiş. kırk binlileri hemencik eledik. Sonra sekiz yüz diyor. Burada seksen olduğu için, burada sekiz yüz olduğu için cevabımız ne oldu? Adana. Üçüncü soruya geldik. dokuz basamaklı sayının yüz binler basamağı ile on milyonlar basamağındaki rakamların toplamı sekizdir. Hemen bakalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, dört rakamı. Sonra milyonlar, on milyonlarda da K'yi görüyoruz. Peki bu ikisinin toplamı neymiş arkadaşlar? sekizmiş. Peki biz toplamada verilmeyeni nasıl buluyorduk? Sonuçtan verileni çıkarttığımız zaman diğer verilmeyen toplanan sayısını bulmuş oluyorduk. K harfimiz dört geldi. O zaman sorumuzun devamını okuyalım. Buna göre sayının milyonlar bölüğü. Arkadaşlar milyonlar bölüğü beş, artık K'yi bulmuştuk, dört gelecek yerine. beş, dört ve üçten oluşuyor. Onları topladığımız zaman da cevabımız beş ile dördün toplamı dokuz, üç daha on iki yaptı. Dördüncü soru. beş yüz on sekiz milyon altı yüz yirmi üç bin dört yüz beş sayısının binler bölüğündeki sayı ile milyonlar bölüğündeki sayı yer değiştirilerek bir doğal sayı oluşturuluyor.
Buna göre oluşan doğal sayının yüz binler basamağındaki rakamı bulunuz demiş. Önce bu sayıların yerlerini değiştirerek şuraya tekrar bir ne yaptık? Güzelce yazdık. Şimdi artık basamakları tekrar edelim. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve yüz binler. Yüz binler basamağını istiyordu zaten biz de ne gördük? beş rakamını gördük. üç bin yüz yetmiş iki sayısının sol tarafına doksan iki bin sekiz yüz on dört sayısı yazılarak dokuz basamaklı bir doğal sayı oluşturuluyor. Buna göre oluşan doğal sayının milyonlar basamağında hangi rakam bulunur? Arkadaşlar biz önce sayımızı sol tarafa bir yazalım. Yani doksan iki milyon sekiz yüz on dördü yazdıktan sonra da üç bin yüz yetmiş ikiyi yazdık. Bakın burada artık üçerli gruplarımız değişti, bölüklerimiz değişti. İlk üçlü grubumuz yüz yetmiş iki, koyduk noktamızı. Burası birler bölüğü. İkinci üçlü grubumuz yüz kırk üç, burası binler bölüğü. Milyonlar bölüğümüz de dokuz yüz yirmi sekiz oldu. Onun dediği gibi elimizde dokuz basamaklı bir sayı oluştu. Şimdi ne yapalım? Milyonlar basamağına doğru yola başlayalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler ve milyonlar. Milyonlar basamağımızda hangi rakamı gördük? sekiz rakamını gördük. Birler bölüğünde dört yüz on beş, milyonlar bölüğünde seksen dört ve binler bölüğünde üç yüz yirmi beş olan sayının on binler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır diyor. Önce biz bir sayımızı yazalım isterseniz. Yazalım ama nasıl başlayacağız? Bakın burada karışık verilmiş. Bizim sayımız milyonluysa ilk, ilk bölüğümüz, sayıyı yazarkenki ilk bölüğümüz milyonlar bölüğü olması lazım. seksen dördümüzü yazdık. Sonrasında binler bölüğü gelecek. üç yüz yirmi yediyi yazdık ve son olarak birler bölüğü dört yüz on beş gelecek. Şimdi hangi basamağın basamak değeriydi? on binler. Başlayalım yolculuğa. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Ne yapın? Ben size ne yapın demiştim karıştıranlar için. Aslında hani çok basit. iki ile on bini çarpıp yirmi bin de diyebilirsiniz direkt. Ama hocam ben öyle karıştırıyorum diyenler için bir taktik vermiştik. Önceki sayılar zaten bizim için yoklardı. ikiden sonraki sayıların da her biri artık sıfır oluyordu. O zaman basamak değerimiz ne geldi? yirmi bin geldi. Aşağıda okunuşu verilen sayılardan hangisinin on milyonlar basamağında beş rakamı vardır? Arkadaşlar on milyonlar basamağı milyonlar bölüğünde yer alıyor. O zaman biz bu şıklarda sadece milyonlar bölüğündeki sayıları yazsak bizim için yeterli olacak. Bakın şurada keseceğiz. beş yüz altmış iki. beş yüz altmış iki milyon. Bakayım.
Milyonlar, on milyonlar, hayır altı rakamı var. Biz beş olsun istiyorduk, gitti. dört yüz altmış milyon. Bakın burada kestim. dört yüz altmışı yazdım. on milyonlar ortadaki oluyordu. Hayır gitti. altı istemiyoruz. beş istiyoruz. yüz otuz beş milyon. Arkadaşlar yüz otuz beş yazdık yüz otuz beşi. Milyon dedik. Milyonda kestik. Bakın on milyonlar basamağı ortası oluyordu. Maalesef orada da üç geliyoruz. Gitti. elli sekiz milyon dediğimiz zaman yine milyonda bıraktık. Bakın burasının ilk basamağı milyonlar basamağı, ikinci basamağı on milyonlar basamağı. Bizim istediğimiz rakamı gördük mü? Gördük. Cevabımız Denizli olacak. Okunuşu on beş milyon üç yüz seksen dört bin iki yüz yedi olan sayının binler bölüğündeki rakamların toplamı. Bu sefer de binler bölüğüne baksak yeterli bizim için. Bakın on beş milyon, burası milyonlar bölüğü, üç yüz seksen dört artık bizim için binler bölüğünü oluşturuyor. Ve binler bölüğündeki rakamların toplamı üç, sekiz daha on bir, dört daha on beş yapar. Bir doğal sayının binler bölüğünü vermiş. Bakın dikkat. Sonra milyonlar basamağını vermiş. Yüzler basamağını vermiş. E, bu özelliklere göre bu doğal sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar bakın biz önce bölükten gidelim. Bölükle basamak ayrı şeylerdir. Bunu unutmayın. Bölükten gidelim. Ortadaki sayımızın bizim sekiz yüz on üç olması lazım. Yani ortadaki grubun direkt sekiz yüz on üç olması lazım. O zaman A şıkkını ne yaptık? Eledik. Çünkü orada altı yüz seksen dört var. Diğer şıklarımız kaldı. Şimdi milyonlar basamak. Bu sefer basamak tek tek ilerleyeceğiz. Bakalım birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar. Bakın burada milyonlarda dokuz var. Peki buradaki milyonlarda dokuz var. Ama buradaki milyonlarda ne görüyoruz? B şıkkındaki milyonlarda sıfır görüyoruz. O yüzden B şıkkında ne yaptık? Eledik. Yüzler basamağında altı rakamı var diyor. Hemen yüzler basamaklarına bakalım. Yüzler basamağı birler, onlar, yüzler. Birler, onlar, yüzler. Maalesef burada sıfır var. O zaman bu şıkkımız da gitti. Cevabımız Denizli oldu. Verilen rakamlar kullanılarak oluşturulabilecek rakamları tekrarsız, yani her rakam bir kere kullanılacak. En büyük ve tek. Peki tek sayı ne demekti? Hemen bu sorunun yanına not alabilirsiniz. Tek sayılarımız bir, üç, beş, yedi, dokuz rakamları ve bu rakamlardan oluşan birler basamağında, daha doğrusu bu rakamlar bulunduran sayıları biz tek sayılar diyoruz.
Peki çift sayılar sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamları ya da birler basamağında bu rakamları bulunduran sayıları biz çift sayılar diyoruz. O zaman hadi bu sayımızı oluşturmaya başlayalım. Bakın dikkat edin, en büyük diyor. O zaman en büyük rakamla başlayacağız. Önce altı, sonra beş, sonra dört, sonra üç, sonra iki. Şimdi arkadaşlar burada tek şartımız olmasaydı bir ve sıfır olarak ilerleyecektik. Ama ben gidip de sayımın sonuna sıfır yazarsam sayıyı çift yaparım. Ama ben tek yapmak istiyorum. O yüzden burada sıfır ile birin yerinde değişiklik yapmamız gerekiyor. Yani önce sıfırı sonra biri yazdık. Sayımız altı milyon beş yüz kırk üç bin iki yüz bir oldu. O da hangi şıkta var? Ceyhan şıkkında var. Kutucuklarda bazı rakamların basamak değerleri verilen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar en büyük sayıdan başlayalım. dört milyon. Bu ne demek? Bu dört milyon kimin basamak değeri olabilir? Olsa olsa milyonlar basamağının basamak değeri olabilir. O zaman milyonlar basamağında hangi rakamı görmeliyiz biz? dört rakamını. Hangi şıkta bunu sağlamıyor? D şıkkında bu sağlanmıyor. O yüzden bunu eledik. Sonra geldik üç yüz bin. üç yüz bindeki üç rakamının yüz binler basamağında olması lazım. A şıkkında iki görüyoruz. Ama diğer şıklarda üç görüyoruz. O zaman yani B ve C şıkkı kalmıştı zaten artık. Onlar da yüz binlerde üçü gördük. Bunlar şu anda, şu anda doğru ilerliyor. Son, sondan bir önceki yedi bin. yedi bin binler basamağında yedi rakamı varsa yazabileceğimiz bir basamak değeri. Bakıyoruz B'nin binler basamağında yedi var. C'nin de binler basamağında yedi var. O zaman şu anda ikisini de eleyemedik. Nereye geldik? Son olarak yüz binlere, yüz, pardon yüzler basamağına. Yüzler basamağında altı var. altıyı yaz. E, baktık hangi şıkta yüzler basamağında altı var? Bursa şıkkında. O yüzden cevabımız Bursa oldu. Buraya gelelim. iki milyon kırk bir bin altı yüz elli sekiz ne diyor? Okunuşu verilen sayının yüz binler basamağındaki rakamın basamak değeri. Arkadaşlar bakın binler basama, e, binler basamağı dediği için binler bölüğünü yazsak yeterli. kırk bir bin. kırk bir bini nasıl yazıyorduk biz? üç rakamdan olması gerekiyordu binler bölüğünün. Çünkü milyonlu bir sayı. sıfır kırk bir olarak yazıyorduk. yüz binler basamağına gör, baktığımızda sıfır gördük. O zaman basamak değeri de yine ne olacak? sıfır. Çünkü sıfır çarpı yüz bin sıfır olur.
altı yüz milyon kırk bin beş yüz yetmiş sekiz. Bakın niye yine kırk bini e, iki çubuk arasına almışım? Çünkü on binler basamağında hangi rakam var diyor. O zaman binler bölüğünü yazmam benim için yeterli olacaktır. kırk bini nasıl yazıyoruz? sıfır kırk olarak yazdık. on binler burası binler. Burası on binler, burası yüz binler. O yüzden cevabımız on binler basamağında dört gördük. Bursa oldu. Okunuşu seksen bir milyon sekiz yüz on dört bin sekiz yüz yetmiş dört olan sayının yine binler bölüğü. O zaman yine binler bölüğünü yazalım. sekiz yüz yetmiş dört cevabımız Bursa. sekiz basamaklı bir sayı vermiş, okunuşunu vermiş. Bakın arkadaşlar yetmiş üç milyon diyor. O zaman K'nin üç olması lazım. altı yüz on dört bin diyor. O zaman altı yüz on dört yazabilmek için L'nin bir olması lazım. Ve son olarak sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan için de M'nin sekiz, N'nin sıfır olması lazım. Hangi şık bizim yazdıklarımızla örtüşmedi? Denizli. O zaman yanlış olan şıkkımız D şıkkı. Evet, şimdi bu videomuzu burada noktalayalım. Bundan sonraki videomuzda da sayıların karşılaştırması ve sıralanması konusuna değineceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.